Valla Suriyeli var, hani ekonomi daha iyiydi. Niçin iyiydi? Bizim insanımız çalışmıyor, Suriyeli çalışıyordu. Bizim mesela şu Karabük'ü düşünelim. Temizlik işlerini Suriyeli yapıyordu. Efendime söyleyeyim, çöp işlerini Suriyeli yapıyor. Ağır işleri taşımacı, mobilya taşımacılığı dükkanlardan Suriyeli yapıyordu. Suriyeli, Afganlılar yani göçmenler yapıyordu. Şimdi ekonomi düzelir mi? Çalışan olmayınca bir memlekette ekonomi kötüye gider. Vallahi Suriyelilerin gitmesiyle ekonominin bilgisi yok yani. Ekonomi bozulu, Suriyeliler gitti diye iyiye gitmez. Ekonomi iyi Allah'a şükür. Yani ekonomiden millet niye şikayetçi ben anlamıyorum. Ekonomi, millet çalışmıyor. Hep hazır bizim insanımız masa başı iş arıyor. Ben köyde duruyorum. Eski pazarlıyım. Köyde müteahhit 1,5 milyona çalıştıracak ormanda adam arıyor. Köyde adam boş geziyor, çalışmıyor. Ya 1,5 milyon lira az para mı? Ayda eder 45 bin lira. Bizim hatta orada ormanda çalışan kaç tane Suriyeli, Afganlı vardı. Yani Suriyeli aslında bizim ekonomimize katkıda bulunuyordu abisinin. Yani bazı Suriyeli gitsin şöyle olur, Suriyeli gitsin böyle olur. Bizim insanımız çalışmıyor. Bir yerde çalışmayınca ne olur? Bir insan fakir ise, tembel ise, tembel ise fakir olur. Suriyeli çalışıyordu. Bak Suriyeli burada geldiler, çalıştılar. Ev de aldılar, köy de aldılar, araba da aldılar, çoluğu çocuğunu geçindiriyordu ama memleketlerinde işleri bozuldu, kaçtılar. Şimdi düzeldi gidiyor yani. Benim mesela tanıdığım Iraklılar var. Iraklı biz de gideceğiz Türkiye'den diyorlar. Bizim ülkemiz artık düzeliyor diyorlar. Onun için ekonomiyle falan Suriyelilerin bilgisi yok. Aslında Suriyelilerin bu ülkeye faydası vardı, zararı yoktu. Desin ki bir bana bir vatandaşım çıksın da Suriyeli şöyle yaptı, Suriyeli Suriyeli çalışıyordu ya. Bizim insanımız çalışmıyor.
Zor ya.